Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün günlerden pazar. Çiftliğe doğru gidiyorum. Manzarayı size göstereyim dedim. Şu an hava eksi üç derece. Ama gece eksi sekizdi. Bir on dakika sonra falan meşhur Toros'a bineceğim. Benim bir Mercedes modum var, bir de Toros modum var. Karşımız Toroslar. Rakım burada bin altı yüz. Dün kar yağmaya başlamıştı. Malum pazar günleri, gündüzleri zamanımı aileme veriyorum. Aileme zaman geçiriyorum. Akşamları çiftliğe geçiyorum. Size videonun sonunda bir sürprizim olacak. Evet, şimdi Toros moduna giriyorum. Modu açtık. İnşallah çalışır arkadaşlar. Çalışması vay halimize. Anahtarı buraya koymuşlar. Aklınıza bulunsun, anahtar her zaman üzerinde olur. Lazım falan olursa istemeniz yeterli. Kapıyı açın. Hadi oğlum. Ya Toros aşkım ya. Her taraf buz oldu arkadaşlar. Bakın az önce çamurdu. Şimdi eksi düştüğü için her taraf çamur. Bu da bak Tyson. Tyson. Bismillahirrahmanirrahim. Daha doğumlar başlamadı arkadaşlar. Birkaç tane kuzulayan var. Size onları göstereceğim.
Ya sen ne yaptın ya? Gel gel gel. Gel gel. Arkadaşlar gördünüz mü? Tamam, kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol abi.
Nasılsın?
İyi valla.
Biberonla besliyoruz arkadaşlar. Alıştılar ya şimdi hepsi birden saldırıyor. Rahman hangisi daha yaramaz?
He?
Bunlar hangisi daha yaramaz Rahman? Dur ben, ben bunları şey yapayım. Tamam. Gel aşko.
Sen şunu ver abi, şunu bitirsin şu.
Tamam. Aşko gel aşko. Bu aşk ya işte.
Dur dur dur. Tamam.
Bunu ama bunu dışarı çıkarsan nasıl olacak? Emdirini çıkar diyor mu dışarıya? Karışıklık olmaz. Hangisine verdik hangisine vermedik.
Bunları verdim, dışarını verdim. Buradan şunu versek, şunu versek.
Tamam.
Dört tamam.
Ama acıkmış hayvanlar.
Açı da sabah duymaz ki yarı yarı yedi.
Minnoşlar. Çay demleyeceğiz. Yaktık bakalım. Hava mükemmel arkadaşlar. Ama çay verirler kardeş. Şimdi dinlenmeye alalım abi çayı.